Merhaba, aile içinde yaşanan tartışmalar çocukları nasıl etkiliyor biliyor musunuz? Bu videoda aile içi tartışmaların çocuklar üzerindeki etkilerini anlattık ve çok önemli tavsiyelerde bulunduk. bir. Tartışmaların çocuk üzerindeki etkisi nasıl ve ne sıklıkla yaşandığıyla ilgilidir. Eğer tartışmalar sık sık olmuyor ve sonunda çözüme kavuşuyorsa çocuğa zarar vermez. Anne babası arasındaki güçlü ilişkiden aldığı güveni çocuk hiçbir şeyden alamaz. Ebeveynlerini mutlu gören çocuk kendini güvende ve iyi hisseder. Araştırmalar huzurlu ve sıcak bir aile ortamında büyüyen çocukların daha sevecen olduğunu göstermiştir. Ailede tartışma olsa bile iki tartışma arasında en az üç gün olmasına mutlaka dikkat ediniz. iki. Tartışma sırasında anne babalar kullandıkları kelimelere dikkat etmeli ve asabi büyük tepkilerden kaçınmalı. Çocuğunuzun yanında tartışırken kesinlikle yıkıcı eleştiriler yapmayın. Birbirinize hakaret etmeyin. Şiddete başvurmadan birbirinizi dinler ve tartışma sonunda anlaşma sağlarsanız çocuk bu durumdan olumsuz etkilenmez. Kapıların çarpıldığı, sinirli bağrışmaların yer aldığı ve şiddet içeren tartışmalar çocuğun güven duygusuna zarar verir. Çocuk, anne babamın birbirinden nefret etme sebebi benim diye düşünür. Kavga sebebi olarak kendisini görür. Tartışmalarınız olsa bile en sinirli olduğunuz durumu çocuklarınıza göstermeyiniz. Aşırı sinirlendiğinizde çocuklarınızla aynı ortamda olmamaya özen gösteriniz. üç. Hangi yaşta olursa olsun her çocuk anne babasını mutlu görmek ister. Anne baba arasındaki tartışmalar her yaştaki çocuğu şüphesiz olumsuz etkiler. Çocuklarıyla ne kadar iyi ve ilgili olsa da birbirleriyle iyi olmadıklarında çocuğun bir yanı anne babasına hep kırgın olur. Her insan yaşı kaç olursa olsun anne babasını birlikte ve mutlu görmek ister. Özellikle ergenlik döneminde huzursuz ev ortamında anne babasının sürekli tartışmasına şahit olan çocuğun ruh dünyası karmaşıktır ve mutsuzdur. Çocuk ileride sağlıklı sosyal ilişkiler kuramaz, güven sorunları yaşar, suç işlemeye daha meyilli olurlar. Çocuklarınızın yanında haftada en az üç gün mutlu olabilmek için kendinizi zorlayabilirsiniz. İlk başlarda zorlasanız bile zamanla mutlu duyguları daha güçlü hissedebileceksiniz. dört. Tartışma sonrası anne babanın çocuğa vereceği olumlu mesajlar çok önemlidir. Tartışma sonrasında anne babalar çocuklarıyla konuşurken birbirlerini kötülemeden, eleştirmeden mutlu oldukları mesajını vermeleri gerekir. Aslında annen, baban beni üzmek istemedi. O iyi bir insan, ben bunu biliyorum. Fakat bu davranışı beni üzdü, kendimi kötü hissettim şeklinde yaşanan durum çocuğa açıklanmalıdır. Çiftler her tartışma sonunda birbirlerine sarılmalı ve birbirlerini sevdiklerini söylemelidirler ve bunu davranışlarıyla da çocuklarına hissettirmelidirler.
Bunlar çocuğu anne babası arasında ciddi bir sorun olmadığına inandıran davranışlardır. Sözlerin davranışlarla tutarlı olması çok önemlidir. Sakın çocuğun önünde geçiştirme yapmayın. Unutmayın, çocuklar sözcüklerinizle birlikte hareket ve ses tonunuza da dikkat ederler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.